Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videoda öyle bir konuya değineceğim ki usta abartma diyeceksiniz belki. Abartmadan şöyle bir konuya değineceğim. Bu araç bana bundan kısa bir zaman önce su kaçağı şikayetiyle geldi. Ve birkaç yerinde, bir değil birden fazla birkaç yerinde su kaçakları vardı ve o su kaçaklarını ben onardım. Onun da devamında LPG hortumlarıyla alakalı sıkıntıları vardı. Araç sahibine dedim ki LPG hortumları işte şöyledir böyledir abi, bunları bir şekilde yaptır. Şurada aşağıda LPG'nin beyni var işte. O hortumlar sökülmüş, yapılmış. Devamında su kaçağı devam ediyor. Tabii ki ben videolarını çekiyorum, araç sahibine gönderiyorum. Saatlerce şu basınç saati, şu saat saatlerce orada kalıyor. Herhangi bir eksiltme bir şey yok. Fakat benden sonra direkt gazcıya gidiyor. Gazcıdan sonra haliyle su eksiltmeye devam ediyor. Ve bunun da devamında arkadaşın çalışmış olduğu iş yerindeki arkadaşlar diyorlar ki ya işte her yerini zaten yaptırdım, bu hala su kaçırıyorsa bunda bir şey dışında bir şey yoktur, contası yanıktır, motorunu yemiştir falandır filandır. Abi bayağı bir panik olmuş. Şu anda arkamda, kendisini göstermeyeceğim. Devlet memuru, gerek yok. O da tabii ki panik oluyor. O panik de buraya geliyor. Dün akşamleyin aracı bıraktı. Şu anda Antalya'da yine akşam oldu. Ve aracı hala burada. Sebebi de şu. Aparatı ben şimdi çıkardım. Sabahtan beri test ettim. Şöyle, benden çıktıktan sonraki gitmiş olduğu LPG'de şu görmüş olduğunuz kelepçeyi unutulabilir insanlık hali. Yani tam olarak sıkılmamış. Oradan su kaçağı vardı. Evet, ufak tefek birkaç yerinde yine var şu anda. Fakat biraz sıkıntılı bir yeri. Tabii bunun için motor sökmek gerekmiyor. Asıl getireceğim konu şu. Birkaç videomda usta hiç motor sökmüyorsun, hep bakım devam ediyorsun diyen arkadaşlara. Bunun öncesinde de birkaç araç silindir kapağı ve motor sökmek için bana geldiğinde işte bir genleşme kabıyla, bir hortumla, bir hararet müşteri o-ringiyle, bu gibi şeylerle kurtarıp sökmeyip onarıp gönderdiğim araçlar, motoru sökülecek diye gelen, silindir kapağı sökülecek diye gelen araçlar hala yollarda ve hala yürüyorlar. Herhangi bir problemleri yok. Bununla beraber Ahmet abimiz var. Yorumlarda büyük ihtimal görecektir bu videoyu. Yorumlarda da bunu belirtebilir. Onunla alakalı hatta videoda yaptım. Yani 14 aydır hizmet veriyorum. 3 tane motor söktüm. Fakat diğer başka farklı yerlerde arkadaşlar haftada 3 tane motor sökülüyor. Evet, ben az motor söküyorum. Neden az motor söküyorum? Çünkü araç sahibi geliyor bana diyor ki usta motor şöyle olmuş, bu şekilde olmuş. Araç sahibinin ne söylediğine ben hiç dikkat etmiyorum. Hiç o yönüne olayın bakmıyorum. Neden? Çünkü araç sahibi usta değil.
Araç sahibi bana istediğini söyleyebilir. Ben kendim bakıp emin olmadan arkadaşlar ben ne kapağı sökerim ne motoru sökerim. Usta olan benim çünkü. Eğer ki araç sahibi benden çok daha iyi biliyorsa özür dileyerek söylüyorum, bir zahmet kendisi yapsın arabasını. Yanlış mı söyledim abi?
Doğrudur.
Yani benden daha iyi biliyorsa kendisi yapacak. Abi silindir kapağı mıdır, conta mıdır, şudur budur diye geldi. Herhangi bir şey yok şu anda. Eksiğini tamamlayacağız ve göndereceğiz. Yani bundan dolayı biz bakım ağırlıklı çalışıyoruz. Bir yıldan fazla oldu tamirhaneyi açalı. Bir yıl önceki bakım yaptığımız araçlar şu anda devretmeye. Bir yılı doldurdular yeniden bakımlara. Bugün mesela iki tane bakım yaptım. İkisi de bir yıl önce bu zamanlar bakım yaptığım araçlar idi. Ne oluyor? Düzenli bakım yapıldığı sürece periyodik bakımını vaktinde zamanında düzgün parçalarla kaliteli işçilikle yapıldığı sürece herhangi ekstra bir problem olmadan araçlarınızı kullanabiliyorsunuz ki inşallah bana gelen bütün müşteriler sadece periyodik bakımlar için gelir. Yok motorun contası yanmıştı, yatak sarmıştı, şöyle olmuştu, böyle olmuştu gibi sıkıntılarla gelmez diye ben dua ediyorum ki paralarınız cebinizde kalsın, milli servettir. Paramız ülkemizde kalsın diye. Söyleyeceklerim bu kadar. Neden motor sökmüyoruz kısmını umarım açıklayabilmişimdir. Yani başka da bir şey söylemek istemiyorum. Her önümüze gelen motoru biz hemen iş olsun diye söküp almıyoruz arkadaşlar. Sökülüp sökülmeyeceğinden tam net emin olduktan sonra gerekirse söküyoruz. Bugüne kadar bir yılda 3 tane motor gerekti. O 3 tane motoru söktük. Başka da motor sökmedik. Yani motor sökmememizdeki açıklamada bu. Artı ikincisi şöyle bir konuya değineceğim. Evet, bu araç Antalya aracı ama tamirhanenin müşteri kitlesi Türkiye'nin genelini kapsıyor diyeceğim. Yani Türkiye'nin her yerinden, Van'dan, Kars'tan, Adıyaman'dan, hatta Kırklareli'nden buraya araç geliyor. Hatta yurt dışından araç geliyor ki insanlar yolda kalıp motoru kırdıkları zaman buraya haliyle gelemiyorlar ya da çekiciyle araçlarını gönderemiyorlar. Ne yapıyorlar? Periyodik ve ağır bakımlar için geliyorlar. Onun için de bizim işimiz haliyle çoğunlukla bakım ağırlıklı olmuş oluyor. Ya işte bir arıza çözdüğünü görmedik de şudur da budur da gibi yorumlara hiç gerek yok. Ne geliyorsa biz onu yapıyoruz. Arızayla gelen aracın da arızasını çözüyoruz. Çok uzak bir yerde bir arızası vardır. Kişiyle telefonda konuşmuşuzdur. Yeterince elektrik alamamışızdır. Yani şöyle, biz burada arızayı çözeriz, göndeririz. 3 gün sonra arıza yine baş gösterdiği zaman ki gösterebilir. Sonuçta ben de bir insanım. Hiçbir zaman mükemmel bir usta olduğumu söylemedim, söylemeyeceğim de. Benden daha iyi ustalar olabileceğini her zaman söyledim de. Yani bir hafta sonra o arıza tekrar baş gösterdiği zaman insanlar şu şekilde davranabiliyor. Usta ben oraya geldim, para verdim, yaptın, ettin, olmadıysa senin problemin. İster gel burada yap, ister çekiciyle al oraya götür. Ne halin varsa gör diye bildikleri için diğer şehirlerden çok da fazla arıza kabul etmemeye çalışıyorum. Eğer ki araç sahibinden elektriği alamamışsam. Ama araç sahibi diyorsa ki usta her türlü ne olacaksa ben hepsine razıyım, ayrı mesele. Buyur abi gel bakalım diyoruz. Öyle söyleyeyim.
Konu bu. Yani ağırlıklı bakım olarak bundan dolayı çalışıyoruz. İnsanlar buraya bakım yaptırmaya geliyor. Silindir kapak contası yanık olduğu zaman gelemiyorlar, öyle söyleyeyim. Bundan dolayı farklı yorumlamanıza gerek yok. Hepinizi çok seviyorum. Faydalı videolar çekmeye inşallah devam edeceğim. Çünkü bu aralar bayağı bir hani yorumlardan etkilenerek bayağı bir psikolojim bozuldu. Ama biz güçlü bir adamız. Allah'ın izniyle üstesinden geliriz. Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Belki eskisi kadar sık videolar gelmiyor, farkındayım ama işte dükkanı taşı et falan, yani bunun psikolojisi bayağı bir beni yordu. Bir süre böyle ara verdik, daha az video geliyor ama devam edeceğiz. Bırakmak yok, yola devam arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, lafı yine uzattım. Hoşça kalın, hepinizi çok seviyorum.